Merhaba sevgili öğrenciler. İnsanlığın ilk dönemleri konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. 10 tane çalışma sorusuyla konunun geri kalan kısmını inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Hindistan'daki kast sistemi ile alakalı bir sorumuz var. Bir bakalım. Kast sisteminin en üst basamağında yer alan Brahmanlar dini ayinleri yönetmekle görevliydi. Ancak bu sınıfın otoritesi sadece dini alanda sınırlı kalmamış, aynı zamanda siyasi kararlarda da etkili olmuştur. Ki kaldı ki krallar bile önemli kararlar alırken Brahmanların görüşlerine başvurmuştur diye bir ifade vermişiz burada. Kast sistemiyle alakalı neler biliyoruz? Herkes doğduğu kasta ölüyor, başka bir kasta geçemiyor, başka kastan biriyle evlenemiyor gibi bilgilerimiz var kast sistemiyle alakalı. Dolayısıyla milli birlik beraberliği de sağlamayan, azaltan bir sistemdir Hindistan'daki kast sınıfı. Şimdi bakalım burada olumlu bir seçenek, yani kanıt olan bir seçenek arıyoruz daha doğrusu, olumlu demeyelim de. Toplumsal hareketlilik zaten söz konusu değil bu sistemde. Ticaretle uğraşanlarla alakalı bilgimiz yok ama üst sınıfın kim olduğunu biliyoruz. Şurada işaretlediğim yerde. Askeri sınıfla alakalı yine bu metinde bilgimiz söz konusu değil. Kadınların yönetimdeki sınıflarıyla alakalı bir yorum yapamayız. Ancak burada dini ve siyasi gücün iç içe geçtiğini söyleyebiliriz. Çünkü yine şu altını çizdiğim yerde hem siyasi kararlarda etkili olmuşlardır ifadesi hem de son cümlemizdeki kralların önemli karar alırken Brahmanlara danışıyor olması bize bu seçeneği doğrulatacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Hint uygarlığı ile ilgili bir sorumuz daha var. Hangileri öncüllerden hangileri dinin toplumsal yapıyı şekillendirdiğini kanıtlar diye sormuşuz, bir bakalım. Kast sisteminde Brahmanlar en üst sınıftır. Şimdi zaten biz biliyoruz ki burada kast sistemindeki en üst sınıfın din adamları olduğunu. Birinci öncülü zaten kesinlikle alacağız. Birin olmadığı varsa eledik. 2. Budizm kast sistemine tepki olarak doğduğu için tabii ki yine burada bir inanç olduğundan dolayı toplumsal yapıyı şekillendirdiğini söylüyoruz. İkinci öncülü de doğru kabul ettik ve seçeneklerimiz şu hale geldi. Şimdi üçüncü öncül doğru cevabımızı bize bulduracak. Ticaretle uğraşan grup toplumsal statü kazanmıştır vurgusunda herhangi bir dini vurgumuz olmadığı için bunu eleyeceğiz ve doğru cevabımız da B seçeneği olmuş olacak. Fenikelilerle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diye sormuşuz. Görselimizde de Fenike alfabesinden bir örnek vermişiz. Fenikeliler Akdeniz kıyılarında kurdukları koloniler sayesinde cam, boya ve sedir ağacı ticareti yapmışlardır. Ayrıca ticari kayıtları kolaylaştırmak amacıyla geliştirdikleri alfabe Yunan ve Roma uygarlıklarına da örnek olmuştur. Yunan, Roma ve İyon katkılarıyla zaten günümüzdeki Latin alfabesine dönüşmüş olacak bu alfabe. Bakalım hangi çıkarım yapılamaz diye sormuşuz. Denizcilikte ileri bir uygarlıktır. Evet, burada kurdukları kolonilerden bahsediyoruz. Eledik. Kültürel etkileşime açıktır. Zaten ticaret yapmalarından da bunu çıkartabiliriz dilersek. Dilersek Fenike alfabesinin Yunan ve Roma uygarlıklarını etkilemesiyle bunu alabiliriz.
Yazının yaygınlaşmasına katkı sağlamışlardır. Alfabeyle zaten bunu bir nesillere, ilerleyen nesillere aktarma konusunda bir kazanım sağlatır bize. Ekonomik faaliyetlerde uzmanlaştıklarında zaten yine kurdukları hem koloniler sayesinde hem ticari kayıtları sayesinde yorumlayabiliriz. Ancak C seçeneğine baktığımız zaman bu tarz ifadeler arkadaşlar öncelik verilmiştir tamamen gibi ifadelerin mutlaka paragrafta bir karşılığının olması gerekiyor. Burada askeri fetihlere öncelik verilmiştir derken mutlaka bize bir kıyas anlatması gerekiyor ki bunu doğrulamamız lazım. Burada Fenike'nin boya, alfabe, cam gibi bir kültürel etkileşiminden bahsedildiği için doğru cevabımız C seçeneğidir. İbranilerle alakalı bir sorumuz var. İbranilerin tek tanrılı inancıyla alakalı hangisi söylenemez diye sormuşuz. Bakalım şimdi İbranilerle alakalı yukarıda da bir metnimiz var. Neler biliyoruz? Hemen bilgilerimizi tazeleyelim. Tek tanrılı inanca sahipler. Daha kendilerine geldiklerine inandıkları için bu dinin İslamiyet gibi, Hristiyanlık gibi çok fazla yayılmadığını biliyoruz İbraniler vasıtasıyla. O yüzden daha komplike bir din olarak yaşamışlar. Bir yayma ihtiyacı hissetmemişler, en azından böyle bahsedebiliriz. Şimdi seçeneklerimize bir bakalım. Siyasi birliği güçlendirmiştir. Neden? Çünkü çok kendi içlerinde kalacaklar. Bunu söyleyebiliriz. Evrensel bir din anlayışı benimsemişlerdir. Bu bir dursun. Hukuk kurallarının temelini oluşturmuştur. Yukarıda tabii cümlemizi okumadan geçtik soruyu ama sizler okumuşsunuzdur. Burada devam edelim. Burada tabii ki vahiylerle şekillenen bir 10 emirden bahsedildiği için C seçeneğini doğru kabul edebiliriz. Toplumsal yaşam dini kurallara göre belirlenmiştir. Evet, zaten burada direkt yaşayışlarıyla alakalı bir detay veriliyor. Komşu uygarlıklarla kültürel etkileşimi reddetmişlerdir. Çünkü başta söylediğimiz gibi daha keskin aslında noktalarla ayrıldıkları için bir hem yayma ihtiyacı duymamışlar kendi inanışlarını hem de diğer medeniyetlerden de etkileşim anlamında uzak durduklarını söyleyebiliriz. Bu soruda tabii ki doğru cevabımız B seçeneği olmuş olacak. Perslerle alakalı bir sorumuz var. Pers İmparatorluğu'nda ülke satrap adı verilen valiler tarafından yönetilen eyaletlere ayrılmıştı. Satrapların yetkilerini dengelemek için ordu komutanları ve kralın görevlendirdiği Kralın Gözü adlı müfettişler kullanılırdı Pers İmparatorluğu'nda. Yani buradaki amacı öncelikle doğru anlamamız lazım. Hem ülke eyaletlere ayrılıyor ama eyaletlerin yöneticileri merkez tarafından atanıyor ve onların da yetkilerini denetleyebilmek için oraya müfettiş de gönderiyorlar gibi bir senaryodan bahsediyoruz Pers İmparatorluğu'nda. Şimdi seçeneklerimize bir bakalım. Bu sistemin amacı hangisi olamaz diyor. Zaten en temel amacı tabii ki merkezi otoriteyi korumak olacak. Eyaletlerde isyan riskini satrapların aslında Orada yetkisini denetlemek için gönderdikleri müfettişlerle sağlamış olacaklar. Vergi toplama verimliliği artacak çünkü merkezi otoritenin güçlü olduğu bir yerde bu düzen de daha kolay sağlanmış olacak. Ve yönetime hesap verilebilirlik de artmış olacak. Ancak yerel kültürlerin asimile edilmesi, yani kendi kültürlerini yok etmelerine yönelik bir anlayış söz konusu değildir. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Yine Perslerle alakalı bir sorumuz var. Pers İmparatorluğu'nda kral yolu üzerinde kurulan posta istasyonları haberleşmeyi hızlandırmış ve eyaletlerin merkeze bağlılığını arttırmıştır demişiz. Bu sistemin en önemli işlevi. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz eğer posta, iletişim, ulaşımla alakalı bir şey görüyorsak burada ilk olarak merkezi otoriteye gitmemiz lazım. Hangi uygarlıktan, hangi dönemden bahsediyorsak aslında çok fark etmez. Çünkü bu tarz adımların temel amacı merkezi otoriteyi güçlendirmek olacaktır. Merkezden verilen bir emrin, bir kararın, bir fermanın her yere eşit hızla yayılması amaçlandığı için bu yol tercih edilmiştir. Şimdi burada da sistemin en önemli işlevinden bahsettiğimiz için doğrudan zaten merkezi otoriteye gitmemiz lazım. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Çin uygarlığı ile alakalı bir sorumuz var. Bakalım bu buluşlardan hangileri Çin'in kültürel birikimini doğrudan yansıtır? Şimdi Çin uygarlığı tarihe yön veren 4 önemli buluşla tanınır. Bunlar nedir? Matbaa, barut, pusula ve kağıt temel olarak. Şimdi kültürel birikim ve tabii ki doğrudan ifadesini de verdiğimiz için kültürel birikimle alakalı gideceğimiz ilk seçenekler öncelikle kağıt ve matbaa olacak. Şimdi bunun olduğu seçenekleri şöyle bir hale getirelim. Sonra 2 ile 4'ü kontrol edelim. Barut ve pusula zaten soruda bize hangi uygarlığa ait olduğunu doğrudan veriyor. Bizim arayacağımız buradaki nokta kültürel birikim olduğu için kağıt ve matbaada kalalım. Barut ve pusulanın doğrudan bununla bağlantısı yoktur. Doğru cevabımız da B seçeneği olmuş olsun. Roma ile alakalı bir sorumuz var. 12 levha kanunları için hangisi söylenebilir demişiz, bir bakalım. Roma'da Patrici Pleb çatışmasını önlemek için hazırlanan 12 levha kanunları hukukun yazılı hale getirilmesiyle, aslında altını çizeceğimiz yer şurası, keyfi yargılamaları engellemeyi amaçlamıştır dedik. Şurayı da yamuk çizdik, burayı bir düzeltelim. Olur öyle şeyler. Keyfi yargılamaları engellemeyi amaçlamışlardır. Ancak bu kanunlarda kölelere ve kadınlara yönelik eşitsiz hükümler de yer almaktaydı diye de bir detay vermiş. Belki bir seçenek yaratacak, belki bizi bir yönlendirecek, bir bakalım. Şimdi hangisi söylenebilir diye olumlu bir seçenek arıyoruz. Tam demokratik bir sistem getirmiştir diyemeyiz tabii ki, bunu eledik. Sınıf farklılıklarını ortadan kaldırmıştır. Hayır, son cümlede ne vardı? Köleler, kadınlar hem var hem de burada zaten onlara yönelik eşitsiz bir hükümden bahsediyor. Eledik. Yalnızca ceza kanunu, ceza hukuku düzenlenmiştir. Arkadaşlar yalnızca, tamamen, başka sorularda da mutlaka söylemişimdir. Bu tarz kelimelerin mutlaka paragrafta bir karşılığının olması gerekiyor bizim için. Din kurallarına dayalıdır. Hayır, burada Temel olarak zaten bir sınıf çatışmasından ortaya çıkan 12 levha kanunları söz konusu. Ama E seçeneğine baktığımız zaman şunu görüyoruz. Hukuk birliği sağlama yolunda adımdır. Çünkü artık bir keyfi yargılamaları engellemek gibi bir durum söz konusu. Bu yüzden de doğru cevabımız E seçeneği. Evet, Roma ile alakalı bir sorumuz daha var. Roma İmparatorluğu milattan sonra 395'te, yani aslında kavimler göçünden sonra ne oldu? Doğu Batı olarak ikiye ayrıldı. Batı Roma çok uzun yaşamayacak. Doğu Roma'ya da 1453'e kadar siyasi hayatına devam edeceğini biliyoruz. Sorudan bağımsız bunları da söylemiş olalım. Ne demişiz soruda? Roma'nın ikiye ayrılmasında hangileri doğrudan etkilidir? Bir bakalım öncüllerimize. Kavimler göçünün yarattığı siyasi ve askeri istikrarsızlık, bu kesinlikle zaten merkezi güçlerin, merkezi kralın gücünü yitirmesiyle böyle bir durum söz konusu olacak. Öncelikle birinci öncülün olmadığını şöyle bir eleyelim. İkiye bakalım. Hunların Orta Avrupa'ya yerleşerek, ki orada bir kavimler göçünden sonra bir Avrupa Hun Devleti kurulacak zaten. Orta Avrupa'ya yerleşerek barbar kavimleri Roma topraklarına itmesi de Roma'nın yine ikiye ayrılma sürecinde etkili olacak. Şunu da aldık. Cevabımız şöyle kaldı. İmparatorluğun ekonomik kaynaklarının tükenmesi tabii ki bu siyasi olarak ikiye ayrılmasıyla doğrudan en azından bağlantılı bir süreç değil. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Yunan uygarlığı ile alakalı son sorumuz, Yunan uygarlığı ile ilgili bu öncülerden hangileri siyasi birlikten yoksun olduklarını kanıtlar diye sormuşuz. Bir bakalım. Şehir devletlerinin Yunan'da polis adı veriliyor. Bunları da hemen bir hızlıca hatırlayalım. Sümer'de bunlara site demiştik. Mısır'da nom demiştik. Bağımsız yapıda olması bir kere siyasi birlikten yoksun olduklarını gösteriyor. Yani evet, burası bir Yunan uygarlığı ama içerisinde ayrı ayrı bir şehir devletleri söz konusu gibi düşünelim bunu. Birinci öncülü doğru aldık, birinin olmadığını eledik. Şöyle devam ediyoruz. Felsefe demokrasinin doğduğu bir kültür merkezidir. Doğrudur. Bunun siyasi birlikten uzak olmalarıyla bir bağlantısı yoktur. Şunları da eledik. Pers savaşlarına şehir devletlerinin birleşmesi de yine siyasi birlikten yoksun olduklarını kanıtlamaz bize. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili öğrenciler, insanlığın ilk dönemleri konusunu inceledik. İlk çağ uygarlıklarının özelliklerine, nerede olduklarına ve tarihsel katkılarına baktık. Üniversite sınavında özellikle AYT kısmında bu konudan son yıllarda hep soru geliyor. Zaten çözmüşsünüzdür, çözüyorsunuzdur, soruları mutlaka görüyorsunuzdur. O yüzden bu konu güzelce irdelenmesi, incelenmesi gereken bir konu. Videonun sizlere faydalı olması dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.